Arkadaşlar merhaba. Daha önce Homage aracımızdaki problemleri size aktarmıştım. Düzeltilmesi gerekenleri. Bunların bizim yapacağımız kısımlarını biz burada düzelttik. Şimdi onları size göstereyim. Oradan da ustamızın yanına gideceğiz. Arabayı götüreceğiz. Problemlerini halledeceğiz. Şimdi öncelikle size şu roll cage'in şu yatıklığının arabanın orijinal şeyiyle aynı olmadığını, bizim onu dik yaptığımızı söylemiştim. Şöyle arkadan bakarsak, pardon önden bakarsak daha düzgün alabileceğiz. Bakın şu üst cam çerçevemiz var ya, o böyle bir yatıklığı var arabaya doğru. Bizim borumuz buradan baktığında önceki videoda hatırlıyorsanız şöyle düz çıkıyordu. Şimdi bakın yavaş yavaş çıkacağız dışına. Görüyor musunuz? Aynı şeyde boruyu yaptık şu an. Arabanın hatlarına uygun şekilde. Bu birinci problemimizdi. Birinci hatamızdı. Düzelttik açısını. İkinci hatamız şu üstte dirsek kullanmıştık. 60'lık dirsek. Ama bu dirsek bizim Defender'ın orijinal şu üst bompesinin açısını bize vermedi. Biz de ne yaptık? Dedik ki bu olmadı. Biz bunu artık bükerek, borudan bükerek açacağız dedik. Ancak şimdi bak buraya ben videolara koyacağım araya. 60'lıktan büktüğümüzde bakın büküm makinemiz şu. Boru büküm makinemiz. Bununla büktüğümüz boru çok geniş mesafede dönüyor. Buraya zaten şimdi görüntülerini koyacağım. Siz de anlarsınız. O hiç olmadı bu sefer. Dolayısıyla biz bunu bükerek yapamadık. Dirsekle de çok dar oldu. Bu sefer ne yaptık? Dirsekleri yararak, aralardan dilim açıp dirsekleri böyle dışarıya doğru genişleterek biz 1,5 dirsekten bir dirsek yaptık şu an. Ve tam Defender'ın orijinal şeyine ulaşmış olduk o şekilde. Tavan bompesine. Yani 1,5 dirsekten bir dirsek yapmış olduk arkadaşlar. Onu da nasıl yaptığımızın görüntülerini buraya eklerim zaten. Bir de o problemimiz vardı. 2 büyük, 3, 4 büyük hatamız demiştik. İkisi o. Onları düzelttik. Şimdi üçüncü ve dördüncü hata ki onlara bizim yapacağımız burada bir şey yok. Onu kaportayı yapan ustamıza götüreceğiz. Şu çamurluğun eğik olması demiştik. Ve önlerin dışarıya açık olmasıydı. Şimdi biz bunu ustamızın oraya götürelim. Ustaya teslim edelim. Ustamız onları düzeltsin. Hadi aracımızı yükleyelim.
Arkadaşlar bu römorklarda acil durum frenidir diyelim. Bunu sabit noktaya bağlarsanız şöyle herhangi bir yere bunu bağlamanız yeterli. Bu ne işe yarar? Oldu ki diyelim bizim bu kaplinimiz iyi takamadık, yerinden çıktı veya kırıldı, koptu, bir şey oldu. Bu kopunca ne yapacak? Bu teli, yani bu buradan ayrıldığında bu teli asılarak çekecek ve bu römorkun fren sistemini kilitleyecek. Yani olur da bizim Allah göstermesin başımıza bir kaza gelir de bu römork bizden bir şekilde ayrılırsa, bizden uzaklaşırsa alıp başını gitmeyecek. Kendini otomatik frenleyip olduğu yerde duracak. Yani bu acil durum fren sistemi o işe yarar. Bir daha.
Direksiyonu çevir biraz. Evet. Strapları getir bağlayalım. Kaportacımıza geldik. Aradan da hafta sonu geçti. Cuma günü getirmiştik arabayı. Onlar da bugün sabah arabaya çalışmaya başlamışlar. Yanlışlarını, eksiklerini düzeltmek için. Şöyle bir kamerayı çevireyim bakalım neler yaptık birlikte. Evet, size daha önce şu hattı takip eden ipi çektiğimizde şu ön çamurluğun kafasının aşağı dönük olduğunu söylemiştim. Şimdi ustamız ne yaptı?
Çamurluğun arka tarafında, yani şu çamurluğun gövdeye bağlanan tarafını burada işlem yaparak burayı biraz daha katladı ki çamurluğu yukarı kaldırabilelim diye. Şimdi bir tarafı yaptılar, takıyorlar. Burası şu şekilde oldu şu an. Tekrardan bu ayarlarını yapacak. Bir de şu ön panjurumuz biraz, şu biraz yarım santim kadar geniş olmuştu. Bunu da düzelteceğiz ve buradaki işimiz bitecek. Bir sonraki video bunun bitmiş hali olur inşallah. Yani kaporta olarak bitmiş hali olur. Oradan body kitçiye ve boyacıya geçeriz inşallah. Görüşmek üzere.